Beyler, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Buraya sizi ne için topladım? Hemen kısa şekilde anlatıyorum. Geçen gün bildiğiniz üzere çok iyi bir parça mal elde ettik. Bize çok iyi bir para getirecek İnşallah. Hasan Usta ile bugün görüştüm. Müsaitmiş. Bugün bizim emaneti otura yükleyeceğiz. Biliyorsunuz ki düşman çetemiz de var. Onlardan dikkatli olmalıyız. Her an bize pusu kurabilirler yani. Sizden gözlerinizi dört açmanızı istiyorum. Şimdi siz arabaları hazırlayın. Villaya doğru yola çıkalım. Emaneti korunaklı bir şekilde götürmemiz gerekmekte. Hadi aslanlarım, çıkın bakalım. Umarım bu beyaz çete işimize karışmaz. Bu işin sonunda yüklü miktarda bir para elde edeceğiz.
Buyurun efendim, aracınız hazır.
Tamamdır.
Buyurun efendim.
Sağ ol evlat. Hadi gidelim artık.
Buyur abi.
Beyler, öncelikle gelin şu emanete bir bakalım. Geçen gün bunu çalmak için çok uğraşmıştık biliyorsunuz ki. Gerçekten güzel bir parça. Bunu korumak sizin göreviniz. Bakın bu arabaya bir çizik dahi gelirse kendinizi mezarda bulursunuz. Haberiniz olsun. Şimdi gelin biraz dinlenelim, sonra yola çıkarız. Beyler şimdi keyfinize bakın, dinlenin. Akşam yola çıkıyoruz. Haberiniz olsun. Beni odamda yalnız bırakın. Bu mafya babası olmak ne kadar zor bir şey. Büyük bedeller ödüyoruz. Ama neyse ki iyi de para kazanıyoruz. İnşallah bu akşam bu işi halledebiliriz. Güzel bir mekanım, iyi de adamlarım var. Biraz yatayım, akşam olsun, ondan sonra bakarız.
Evet, hava kararmaya başladı. İşimizin başına geçme vakti geldi. Faruk, hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Tamam o zaman yola koyulalım. Beyler, herkes yerinize, bu işi artık başlatıyoruz. Faruk, şimdi Hasan abi çok güvenli bir insandır. Arabayı ona bırakacağız. O da inşallah bir sıkıntı olmazsa yurt dışına gönderip orada satacak aracı. Parasını da bölüşeceğiz tabii ki.
Çok güzel abi. Bize iyi miktar kalacak bundan.
Yıllardır güvendiğimiz tek adamdır Hasan abi. O yüzden içimiz rahat. Beyler, buluşma noktasına şu anda geldik. Gözünüzü dört açın. Herhangi bir tehlike olursa birbirimize haber vereceğiz. Şimdi Hasan abi gelecektir birazdan. Ona aracı teslim edeceğiz ve buradan toz olacağız. Hepiniz ayrı bir yere yerleşin. Her yeri kolaçan edin. Polis varsa hemen bize iletin. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hasan da geliyor. Yükleyeceğimiz tır bu beyler. Ustam hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Emaneti sana getirdik. Bundan sonra bizim emanetimiz senin emanetindir. Hadi beyler, aracı yükleyin siz. Biz Hasan abiyle bir konuşalım. Hasan ustam, şimdi sana diyeceğim birkaç bir şey var.
Buyur.
Öncelikle bizim düşmanımız beyaz çeteden uzak durmanı istiyorum. Eğer bir yerde onları görürsen bize kesinlikle haber et.
Tamam, tamamdır. Numaran kayıtlı zaten.
Bizim numaramız herkeste vardır evlat, merak etme. Paranın yüzde otuzu senin, yüzde yetmişi benim.
Anlaştık.
Tamamdır. Kendine iyi bak. Beyler toplanın bakayım. İşimiz burada bitti. Olayımız bu kadar. Bundan sonrası kesinlikle şansımıza kalmış bir şey. Eğer aracı fark ederlerse başımız derde girebilir. Şimdi araçları toplayın. Mekanımıza geri gidiyoruz.